Ömer var mı ya?
AK Parti Mersin Milletvekili Hacı Özkan, Adıyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan'ı Adıyaman'daki makamında ziyaret etti. Kurban Bayramı dolayısıyla gerçekleşen ziyarette AK Parti Mersin Milletvekili Hacı Özkan sözlerine şöyle devam etti.
Tabii İbrahim Aslan bizim arkadaşımız. Bugün de bir Adıyaman ziyaretim oldu. Biliyorsunuz ben Adıyaman Kağıthalıyım. Her ne kadar Mersin milletvekili de olsam. Bizim burada tabii abilerim var, akrabalarım var. Fazla olmamakla beraber arada bir geliyoruz. Hasta olduğu zaman geliyoruz, düğün olduğu zaman geliyoruz. Tabii burada da Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, aynı zaman Mercan T V'nin sahibi, benim arkadaşım İbrahim Bey'i ziyarete geldim. Ben burada bayramlaşmak adına ve vesileyle buradayım. Burada özellikle e, İbrahim Bey'e teşekkür ediyoruz. Gerek Adıyaman'ımıza, gerek kendi camiasına başarılı çalışmalar yapan bir arkadaşımız. Tabii Mersin'de de Haberci Gazete'nin aynı zamanda e, sahibi. Ve orada da zaman zaman Mersin'de de görüşüyoruz, Ankara'da da görüşüyoruz. Bu vesileyle Adıyamanlı hemşerilerin başta olmak üzere aziz milletimizin ve sizlerin de mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyor. Sağlıklı, huzurlu nice bayramlar diliyorum.
Adıyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti şu sözlerle ifade etti.
Bugün bizlere nezaket ziyaretinde bulunan Adıyamanlı hemşerimiz, Mersin milletvekilimiz Sayın Hacı Özkan abimize ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kendisi Mersin'deki Adıyamanlıların bir abisi olarak, bir büyüğü olarak e, tüm sorunlarına, sıkıntılarına e, yetiştiği için, ilgilendiği için biz bir Adıyamanlı olarak kendisine teşekkür ediyoruz. Çünkü Mersin'de de Mercan T V'nin kendi yeri olduğu için oradaki hemşerilerimizin her zaman söylediği bir konu. E, istediğimiz zaman ulaşıyoruz, tüm sorunlarımıza yetişiyor, taziyelerimize geliyor. Biz Sayın Vekilimize bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Bir Adıyamanlı olarak Mersin gibi bir e, metro kentte e, bulunduğu için, siyaset yaptığı için, verdiği mücadelelerden dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. E, ziyaretlerinden dolayı ben kendilerine teşekkür ediyorum.